Merhaba arkadaşlar, Gönüllü Hobiler YouTube kanalıma yeni, yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz çok güzel bir bebek jilemiz var. Şöyle göstereyim ben size. Tığ işi ördüm ben. Bunu koton iple yaptım. Elimde kalmış Anşor marka bir koton ip vardı. Onunla ördüm. Çok da güzel oldu. Ekrana da sığdıramıyorum. Şöyle yavaş yavaş size göstereyim. E, yakadan başladım. Arttırmalarımı yaptım. Ondan sonra kollarımızı ayırdık ve bedeni örmeye devam ettik. Ee, arkasını da şu şekilde göstereyim size ben. Bir tane e, düğme diktim. Çünkü bebeğin yakasın, e, kafasından rahat geçmesini istiyorum. O yüzden de e, düğmeyle e, yaptım. Şöyle göstereyim size ben. Evet. Oldukça da güzel bir model oldu. Şöyle bir yakın çekim bakın isterseniz. Şöyle. Evet. Şimdi bu modelimizi e, ipimi de söyleyeyim ben size. E, Himalaya yine öreceğim ben. Koton ip kullanmayacağım bu sefer. Eğer benimle aynı renkte örmek isteyen arkadaşlar varsa renk numarası yetmiş dört yüz elli üç. E, tığ numaramda e, üç buçuk arkadaşlar, şöyle göstereyim. üç buçuk numara tığla başlayacağız. Oldukça kolay. Benimle örmek isteyen arkadaşlar e, dilerlerse tığlarını ve iplerini hazırlayıp hep birlikte başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, elbisemize şu yaka kısmının zincirini çekerek başlayabiliriz. Elbisemizi kenara aldık. Şimdi e, benim elbisem e, bir yaşa kadar e, kullanılabilir. O yüzden e, biraz küçük yaptım. Bugün sizlerle de aynı sayılarla yapacağım. Öncelikle altmış dört tane zincir çekeceğim. Evet, altmış dört tane zincirimi çektim. Bir tane fazla zincir çekiyorum. Çünkü bu sırada sık iğne gideceğiz. altmış dört tane sık iğnemiz oluyor. Hemen yanındaki zincirin içine batarak bir tane sık iğne yaptım. İlk sıramız tamamen sık iğnelerden oluşuyor. Bu şekilde sık iğne yaparak ilerliyoruz. Örneğimizi de bu sık iğnelerin üzerine yerleştireceğiz.
Evet, sık iğnelerimizi bitirdik. bir, iki zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Baştaki değil, hemen yanındakinin içine batıp bir tane ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Aynı noktaya bir ikili trabzan daha yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir tane atladım. Hemen yanındakine battım. bir, iki zincir çektim. Bir sık iğne atladım. Yanındakine batarak hemen ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aynı noktaya tekrar bir ikili trabzan daha yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir sık iğne atladım. Hemen yanındakine batıp bir kere de kapattım. Tekrar iki zincir, bir tane atladım. Yanındakine batarak ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aynı noktaya yine ikili trabzan yaptım. iki zincir, bir tane atladım. Yanındakine batarak kapattım. iki zincir, bir atla ve yine ikili trabzan. İlk sıramız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Yapalım, sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonundayım ve bu şekilde batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çektim, dönüyorum. Şimdi şu yaptığımız V'ler var. İpimi, tığımı doladım ve bir, tekrar aynı noktaya battım. iki, şu anda üç tane ilmeğim var. Topladım. Bir zincir çektim. Aynı boşluğun içine batıp bir, tekrar iki, bir zincir çektim. Bu şekilde bir ve hepsini birden topladım. Kapattım. Hemen önümdeki boşluğun içine, V boşluğunun içine batıyorum. Tekrar bir kere de çektim, doladım. Aynı noktaya battım ve çektim. Tekrar Tekrar aynı noktadayım. Bir kere çektim, doladım. Bu şekilde şöyle bir zincirimi çektim. Hemen ilerideki V'nin içine battım. Bir kere de çektim. Tekrar bir kere üç ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar tekrar aynı noktaya şekilde tekrar topladım. Bir zincirimi çektim. Bu sırayı da bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonundayım. Yine şuradaki boşluğun içine battım ve bir ikili trabzan yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Şimdi şu boşluğa gireceğiz. üç. Şu kenarda üç çekelim. Hemen şuradaki boşluğun içine bir ikili trabzan. bir, iki zincir. Hemen onun yanındakine ikili trabzan, iki zincir. Şuradaki boşluğun içine batıyorum. Yine bir ikili trabzan, iki zincir. Hemen boşluğun içine iki zincir, hemen yanındaki boşluğa. Bu sıramızı da bu şekilde yapacağız. Şöyle sıra sonuna yine gelelim, orada görüşelim. Evet, yine sıra sonundayım. Buradaki boşluğun içine batıp yine iki de çıktım. Bir, iki zincir çektim ve döndüm. Şimdi aşağıdaki boşlukların içini dolduracağız. Hemen boşluğun içine bir tane yaptım. Bir tane de trabzanın üzerine. Bir tane boşluğun içine, bir tane trabzanın üzerine. Böylece modelimizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi trabzanlarımızı yaptıktan sonra yine ilk sırada yapmış olduğumuz Modelimizi kurma aşamasına geçeceğiz. Bu sıramızda böyle bir boşluğa bir trabzan üzerine ikili trabzanlarla dolduruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi robamız yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi ben e, trabzanlarımı bitirdim. Şimdi yine bir iki zincir çektim. Hemen döndüm. Baştaki değil yanındakine batıyorum ve bir ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Aynı noktaya battım yine ve V'lerimizi yapmaya başladık. İki zincir, bir tane atladım. Yanına hemen sıkıştırdım ilmeğimi. İki zincir, bir tane atladım yanındakine. Yani başta yapmış olduğumuz işlemin aynısını tekrar edeceğiz. İki zincir, bir tane atladım. Hemen yanındakine iki zincirimi çektim. Yine bir tane atladım. Aynı noktaya iki zincir trabzanımı yaptım. Yine iki zincir, bir tane atladım. Hemen yanındakine bir iki zincir atlıyorum. Ve yine iki zincirim. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani aşağıda yapmış olmuş olduğumuz örneği şimdi yukarı bölüme, yani ikinci örneğimizi yerleştireceğiz. Ondan sonra ikinci örneğimizi yerleştirdikten sonra üç sıra trabzan öreceğiz ve kollarımızı ayıracağız. Bundan sonra zaten etek kısmımıza da geçmiş olacağız bu şekilde. Evet, yine bir sıradayız şimdi. İki zincirimizi çektik ve çıktık. Tığıma ipimi doladım. Önümdeki boşluğun içine batıyorum. Bir kere de çıktım, doladım. Tekrar çıktım ve üç ilmeğimi birlikte aldım. Şimdi alt sırada zincir çekmemiştik. Toplamıştık, bırakmıştık. Şimdi zincirimizi çekiyoruz. Aynı noktaya tekrar batıyoruz. Bir kere de iki ilmeğimi aldım. Tekrar aldım. üç ilmeğim var. Tığımda topladım. Zincirimi çektim. Tekrar aynı boşluğun içine ve kapattım. Şimdi burada da yine bir zincir çekiyorum. Çünkü robamın biraz daha genişlemesini istiyorum. Boşluğun içine girdim. Bir kere de topladım, doladım. Aynı boşluğun içine yine girdim ve üç ilmeğimi birlikte aldım. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Aynı boşluğun içine tekrar Topladım üç ilmeğimi ve bir zincirimi çektim. Tekrar aynı noktadayım. Yine aynı boşluğun içindeyim. Yine üç ilmeğim var. Topladım ve bir zincirimi çektim. Diğer boşluğun içindeyim. Aralarda zincir çekmeyi unutmayalım arkadaşlar ki robamız genişlesin. Yine bir zincirimizi çektik. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Ee, şimdi bizim elbisemiz dediğim gibi bir yaşa kadar oluyor. Daha büyük yaşlar için yapmak istiyorsanız e, bu örnek kısmını üç tane yapabilirsiniz. Şu kısmı da arttırabilirsiniz ki kol oyuntunuz e, şöyle biraz geniş olsun. Çocuğu yani iki yaş üç yaş için yapmak isterseniz bu şekilde örneği arttırıyoruz ve trabzan sayımızı arttırarak örneğimizi, modelimizi büyütebiliyoruz. Şimdi yine devam edelim. Aynı aşağıda yaptığımız gibi bu sıramızı bitireceğiz. Sadece aralarda bir zincir fazladan çekiyoruz. Evet, üç zincirle yukarıya çıktım. Hemen şuradaki boşluğun içine batıyorum. İkili trabzan, bir, iki zincir. Hemen diğer boşluğun içine yine bir ikili trabzan, iki zincir, trabzan. Her boşluğun içine iki zincir çekerek ikili trabzan yaparak ilerliyorum.
Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Burası modelimizin arka kısmı. Bir sonraki sırada artık komple kapatacağız burayı. Çünkü şuraya bir düğme dikeceğiz. Bundan sonrası da bu şekilde ilerleyecek. Oldukça güzel bir robamız oldu. Bu sıramızı da bitirelim. Ondan sonra artık e, trabzanlarımıza başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi robamızı bitirdik. E, birleştirmemizi yapacağız birlikte. Şöyle bir zincir çektim. Hemen karşıdaki şurada görmüş olduğunuz başlangıç zincirim vardı. Onun içine batıyorum. Bu şekilde ve kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ve modelimi döndürdüm hemen. Şuradaki boşluğun içine bir tane trabzan yaptım. Hemen baştaki trabzanın içine de yine bir trabzan, boşluğa bir trabzan, bir boşluğa bir trabzan üzerine yaparak ilerliyoruz. Şimdi bu şekilde robamızı <clears throat> birleştirdik artık. Yani düğme dikeceğimiz yer yukarıda kaldı. Şimdi trabzanlarımızı bir boşluğun içine, bir trabzanın üzerine boşluk, trabzan olarak devam ediyoruz. Buraya kadar geleceğiz. Yani hangi bölümdeyiz biz? Şöyle arka kısımdan size göstereyim. Düğmemizin olduğu yer bu şekilde. <clears throat> Pardon. Artık şimdi bir, iki, üç sıra hiçbir arttırma, eksiltme yapmadan trabzanlarımızı öreceğiz. Ondan sonra da koltuğumuzu ayıracağız.